Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde bir buz fabrikasının soğuk hava deposunda çıkan yangın korku dolu anlar yaşattı. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangını uzun uğraşlar sonucu söndürdü.
Yangın sabahın erken saatlerinde Haliliye ilçesine bağlı Kamberya mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Kamberya mahallesinde faaliyet gösteren buz fabrikasında elektrik kontağından dolayı yangın çıktı. Çevredeki vatandaşlar fabrikadan dumanların yükseldiğini görmesinin ardından durumu itfaiye ekiplerine bildirdi.
Elektrik aksamında kontağını yapmış.
Buz fabrikasında çıkan yangın, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi itfaiyesinin kısa sürede olay yerine gelerek müdahalede bulunması sonucunda büyümeden söndürüldü.
Ne oluyor? Ne yapalım benim millet? He. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Sizin mi abi?
Dayı size mi?
İş yerinde maddi hasar oluşurken şans eseri çıkan yangında yaralanan olmadı.
Kontağı verdim. Şu anda yok herhalde.
Yangınla ilgili inceleme başlatıldı.